Yuhuu! <laughs> Las Vegas, sana geliyoruz.
Bu gerçekten müthiş bir şey.
Acaba Gonzo Galaktik Oyun Sergisi ne anlama geliyor?
Ülkenin en büyük video oyunlarının satıldığı sergi. Ben şahsen kendime Mega Robot'un büyük savaşını almayı düşünüyorum.
Beni daha çok aksiyon ilgilendiriyor. Kızların aksiyonları yani.
Ben Las Vegas'a hiç gitmemiştim.
Daha önce Vegas'a hiç gitmedin mi?
Daha önce Vegas'a hiç gitmedin mi?
Blorft ben doğmadan 13 yıl önce yıkmış orayı.
Çok kötü. Dünyada orası gibi bir yer yoktur.
Evet, orada her istediğini bulabilirsin. <laughs>
Aa, Jamie!
Evet. Her şeyi. Ben Vegas'ı seviyorum.
Bu arada şimdiye kadar varmış olmamız gerekmez mi? Benim önümdeki ekrana göre burada hiçbir yer yok.
Benim ekranıma göre şu tepenin tam arkasında olmalı.
Sanırım senin ekranın bozulmuş Coop.
Sanırım öğle yemeğine çıkmışlar.
Hey! Buraya servis yapan yok mu?
Hayır.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Yaşa Las Megas.
Burası ne biçim bir yer böyle?
Sanki bir askeri üsse benziyor, öyle değil mi?
Evet, terk edilmiş ürkütücü bir askeri üs.
Tek anladığım video oyunları sergisinin burada olmadığı.
Neyse boşver, anlaşılan çelik kapı nükleer saldırıya dayanacak şekilde yapılmış.
Nükleer ha?
Düğme, dokunma, sana söylüyorum. Hiçbir zaman basma.
Girdiğimiz yoldan çıkamayacağımız açıkça görülüyor. Alternatif yollar deneyelim bence.
Kullanmayacaksan nükleer gücün olmasının anlamı ne? Her şey kırılmış ve dökülmüş. Ne olduğunu çok merak ettim.
Muhtemelen hiç karşılaşmadığımız bir şey.
Bak orada bir kapı var.
Yapışmış.
Ha, bilemiyorum Kup. O kapıyı açmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Of, sen hep bunu söylersin. Kapıyı açma, güneşe uçma. Hadi, belki de bu kapı dışarıya açılıyordur.
Çıkış kapısı olabilir belki ama biraz tedbir iyi bir fikir olabilir.
Kaygılanma, burada hiç canlı yok.
Kapının hava boşluğuna açıldığını ben nereden bileyim? Ben katil robotlar falan var sanmıştım.
Sahi mi? Sanki katil robotların olduğu bir kapıyı açmak çok anlamlıymış gibi. Dur, sakın gizli bir üs olmasın. UFO'lar. Nerede olduğumuzu anladınız mı? 50. bölgedeyiz.
Ne demek o?
50. bölge mi? Müthiş!
Hey, 50. bölge ne demek?
50'li yıllardan kalma çok gizli bir devlet üssü. Esir uzaylıların teknolojileri kullanılarak yeni silahlar üretilirdi.
Eğer bu kadar gizliyse sen nereden biliyorsun?
Televizyonda seyrettim.
İçinde ne var çok merak ettim.
50. bölge. Canavarlar, uzaylılar, belgeselleri hatırladın mı?
Hey, o televizyondaydı. Gerçek değil. Burada bir şey olduğunu sanmıyorum. Gördün mü? Eskimiş, topal, çöp bir robottan başka bir şey yok. Eyvah, turnuvayı kaçıracağım. Burada ilginç hiçbir şey yok çocuklar.
Bunca yıldan sonra programımı uygulayabileceğim.
Bu karşıt mühendislik robotlarından biri olmalı.
Ne olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Sadece kavga için yanlış adam seçti. Ne oluyor böyle?
Megas'ın gücünü emiyor. Ondan uzaklaşmaya bak.
Programımı tamamlamalıyım.
Ben de seni yere devirmeyi tamamlamalıyım. Hey, nereye gitti bu?
Sana ne? Kaç!
Tam arkamızda bakın.
Hiçbir şey beni durduramaz. Görevimi tamamlayacağım.
Aa!
Artık stratejimizi değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Öyle mi dersin?
Hayır, bu teneke yığını benim ayağıma kendisi gelecek.
Ve şimdi ölün. Öl! Öl! Enerji düzeyi hala çok düşük. Yeterince enerji alamamışsın. Emmek için daha güçlü bir enerji bulmalıyım.
Benden mi alacaksın?
Şimdi sen de benimle çürümeye terk edildin. Bu arada ben de programımı uygulayıp düşmanı öldürmeliyim.
Düşman mı? Ne düşmanı?
Düşman. Her şey düşman. Enerji pillerim tam bitmeden biraz enerji bulmam gerek.
Pekala, bu şeyi durdurabiliriz. Bütün enerjisini tüketene kadar onu oyalayalım.
Bu çok basit. Bol şanslar ahbap. 100 kilometre içinde enerji bulabileceğin en yakın yer Vegas.
Las Vegas. Nevada çölünde küçük bir şehir. Koordinatları 36 derece enlem, 115 derece boylam.
Tebrik ederim Kup. Şimdi sergiyi berbat edecek.
Dünyanın bundan haberi bile olmayacak.
İddiaya var mısın? Ha, bu biraz zaman alabilir tabii.
Müthiş Las Vegas, Nevada'ya hoş geldiniz. Gonzo Galaktik Oyun Sergisi.
Voleybol bebekleri 2000 almak için 2 yıldır bekliyordum. Onda VB5K'dan daha fazla bikini var. Ayrıca toplara değişik renkte verebiliyorsun.
İkinci boyut motorunu da güçlendirmiş olsalar bari. Böylece arka plan daha güzel görünür.
Karşıt mühendislik toplama robotu. Gördün mü? Sana söylemiştim. O uzaylı bir robot silah.
Kup, o kapı açılmaz, tamam mı? Zaman kaybetmeden başka bir çıkış arayalım bence.
Tamam, neredeyse oldu. Bence bu kapı açılmaz. Başka bir çıkış arayalım, ha?
Kup nerede kaldı? Megarobot'un büyük savaşını kaçıracak.
Bir robot şehri eziyor.
İşte geliyor.
Alıcılar duvarın diğer tarafında başka bir oda algıladı.
Lütfen oradan bir çıkış olsun.
İyi. Çünkü o robotla görülecek bir hesabım var. Geliyorum!
Sanırım orası ana...
Bu kompleksi tutan ana kiriş.
Olamaz.
Olamaz mı?
Kapı yok. Bu ne biçim bir oda böyle?
Burası bir füze silosu.
Bana çıkış yolu gibi geliyor.
Patlamak üzere.
<laughs> İşte bundan bahsediyordum. Bizi oradan çıkaracağımı söylemiştim.
Dur bir dakika, burayı böyle açık bırakamayız. Biri gelebilir ve...
Bunun sorun olacağını sanmıyorum.
Şimdi gidip retro robot teknesini bulalım, tamam mı?
Evet, biraz daha. Yakında düşmanı yok edeceğim. Evet, güç, güç.
Artık oyunu bırak teneke.
Sen bir düşmansın. Herkes düşman. Görevimi yerine getirip hepinizi yok edeceğim.
Lazer. Sana lazer dedim.
Bu kaçınılmaz. Bütün düşmanlar yok edilmeli. Bütün düşmanlar benim düşmanım.
Ha, ne?
Şimdi bunu neden kapattıklarını anladın mı? Çünkü senden de beter Kup.
İnip yürümek ister miydin? Yürümek ister miydin?
Daha fazla güç istiyorum. Daha fazla.
Aynı çukura iki kez düşmem ahbap.
Yeni bir çukura ne dersin?
Bir süper gücü o döküntü 56 kilobaytlık döküntüyle yenmenizin hiçbir yolu yok.
Benim 20 yıllık video oyunlarım bile senden daha akıllıdır.
Mavi çocuğa 30 dolar konuşur.
Kabul dostum.
Benim silahlarım var olan tüm silahlardan daha güçlüdür.
Hadi sana 30 papel bağladım ben.
Ondan uzak dur.
Deniyorum. Hayır! Hayır!
Ne yersen ye, 3.99 dolar.
Buraya kadar. Beni o yeraltı çöplüğüne hapsettin. Gonzo oyun şampiyonluğumu önledin. Şimdi de ucuz ne yersen ye restoranını yerle bir ettin. Sen bu oyunu kaybettin ahbap. Bunun hesabını soracağım sana.
Çok etkilendim.
Çok iyiydim değil mi?
Durun. Bu böyle olmayacak. Bu şey Megas'tan enerji çalıyor, baksanıza.
Peki ne yapacağız?
Onun enerji alımını bir yolla engellememiz gerekiyor.
Koskoca şehrin enerjisini nasıl keseceksin?
Ana güç deposunun kaynaklarını bulacağız. Ve yok edeceğiz.
Unutma Coop, sadece ana türbinleri kapa da biraz zaman kazan.
Güç kaynağı tükendi. Daha fazla güce ihtiyacım var. Yoksa enerji hücrelerim boşalacak.
Ha, hücrelerim boşalacak ahbap. Hem de bunu bizzat ben yapacağım. Sana söylüyorum, şapşal.
Evet, ben de.
Ben bu ülkeyi savunmak üzere programlandım ve herkesi öldürerek bunu sağlayacağım.
Ha!
Aa!
İşe yaradı.
Savunmalı ve yok etmeliyim. Düşmanlarım yok edilmeli.
Yeniden başlıyoruz, değil mi?
Bence bu şeyi öyle bir yere kapatmalıyız ki artık hiçbir şekilde elektrik alamasın. Ne dersin?
Nereye? 50. bölge yok oldu.
Ben biliyorum.
Sanırım bu işe yarar.
<laughs> Söylemiştim. Şimdi gidip video oyunu oynayalım, tamam mı?
Ama Cook, Vegas'ta elektrik kesik ve sergi binası yıkıldı.
Çok güzel. O zaman ne yersen ye restoranında hiç sıra yoktur, değil mi?
Büyük Kanyon'a hoş geldiniz.